Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte York klima kumandası nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Biliyorsunuz York klima kumandasında birçok sembol var ve bu semboller sayesinde klimanızın ayarını, ısıtma modu, soğutma modu gibi seçenekleri değiştirebilirsiniz. İstediğiniz modu alabilirsiniz. Mod tuşuna basarak klimanızı hangi modda çalıştırmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Fan speed tuşu bulunmakta. Fanınızı ayarı için bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında tabii ki farklı farklı modlar var. İşte bunlardan birisi, örnek veriyorum. Uyku seçeneği. Uyku seçeneğini buradan ayarlayabilirsiniz. Kumandanızla ilgili başka ayarları yapmak istiyorsanız, klimanız ne zaman kapansın bunu seçmek istiyorsanız yine bunu ayarını yapabilirsiniz. İstediğiniz ayarı ya da kendi kendine temizlenmesini istiyorsanız York klimanızın kumanda üzerindeki tuşlarla yapabilir. Tuşların sembollerinin ne anlama geldiğini öğrenmek istiyorsanız klima kumandasının kılavuzunu inceleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.